Kliniğe geldik. Oğluşumuza sıvı takviyesi verecek ablası, Dicle ablası. Pansumanını yapacak ama ben ilacını unutmuşum. Gidip ilacını alıp geleceğim. Tamam mı oğluşum? Tamam. Daha iyi misin? Daha iyi misin? Hala yorgunsun değil mi? Ama ağlamamışsın bugün. Sanki biraz ağrın durmuş gibi.
Sanki biraz iyileşmişsin.
Yani iyileşmiş mi? Ağrısı mı durmuş? Biraz ateşi var gibime geliyor çenesinin arkada.
Şey, dün Osman Hoca ateş düşürücü yapmış ona.
Yapmış mı ateş düşürücü ama yine ateşi var biliyor musun?
Aha, dün iki tane enjeksiyon yaptı ya.
Ha, ama şey, bak gücü yok, ayakta duramıyor.
O sarılık olur yapıyor hala.
Sen sendeliyor. Oğluşum sen bir babaya bak, ben gideyim tamam mı? Sen ilaçlarını alıp geleyim olur mu? Burada Dicle abla sana bir serum yapsın, bir sıvı yapsın. Tamam bebeğim. Ben bir yarım saat, bir saate sen ilaçlarını alıp geleceğim. Tamam, hala gözlerinde var sarılık. Hadi seni nereye bırakayım ben? Masanın üstüne mi bırakayım? Hadi gel bakalım. Aferin benim güzel oğluşuma. Akıllı çocuk.
Sen yine deldin. Sen yine deldin.
Evet.
Kulaklar nasıl kulaklar?
Evet.
Nasıl kulaklar?
Sanki ishal biraz.
Kıvamlı mı çok mu şey?
Çok, çok sulu.
Çok güzel. Kusması var mı?
Kusmaya dikkat etmedim. Yani Sinan abinin evinde kaldığı için ama şey var. Hmm, ishali var evet.
İshal var. Gel.